Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Pokemon Revolution Online oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümü izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Gerçekten zorlu bir bölüm olmuştu. Celadon şehrinde devam ediyorum. Celadon'dan Erika'yı yenip rozet alacağım. Erika'ydı diye hatırlıyorum. Gym Leader'ı yanlışsam düzeltin. Hemen hızlıca buradaki binaları dolaşacağım. Psychic Ivan var. Ivan. Ne Ivan nedir ya? Ivy Checker'mış bu. Hadi bakayım. Kimi? Bak. Victreebel'e bak. Total 146 IV varmış. Tamam. 121 IV. Charizard düşük demek ki. Düşük zaten Charizard. Poliwrath 128. En iyi Victreebel sanırsam takımdaki. Ben de toplayabiliyorum abi. Toplamam çıkarmam var benim. Hayır teşekkür ederim. Arkadaş Allah Allah. Trip attım ya adamı bildiğin. <laughs> Şurada çöp var. Çöpü kurcalayalım. Eğer senaryo bizi farklı bir yerlere götürmezse bu bölümde Erika'dan rozet alacağız arkadaşlar. Dördüncü rozetimiz olacak. Hızlıca buradan nereye gidiyoruz? Asansör bizi ikinci kata götürüyor. Merdiven de vardı orada aslında. Burada ne yapabiliyorum peki? Kapışacak birileri var mı? Yok. Buradan merdivenden ikinci kata çıkıyorsun. Buradan üçüncü kata çıkıyorsun. Bu ne ya? Rooftop'a çıkıyorsun ha. Buradan bir asansör daha varmış. Dördüncü kata geldik. Çatı katı. Çatı katında bir ev var. Binanın üstüne bak arkadaş ya. Basketbol potası bile var. Burada bir amca var. Oha, kapışacağız mı? Have a good day. Yo, o kadar. Bu mu yani? Bu kadar. Bunun için mi geldim buraya? Burada da hiçbir şey yok. Neyse. Devam edelim. O bilgisayarda bir şey var mı acaba? Orada da hiçbir şey yok. Hızlıca devam ediyorum. Aşağı ineceğim. Burada da hiçbir şey yokmuş. Bu binayı da temizlemiş olduk. Dediğimiz gibi bütün binaları dolaşıyoruz. TM verecek olan var mı onlara bakıyoruz. Pokemon takas etmek isteyen varsa onlara bakıyoruz. İkinci kata gidiyoruz. Aa, üçüncü kata da çıkabiliyormuşuz. Üçüncü katta ne var peki? Aa, burada birileri var. Kafası bulanık. Bu Red bize bu fotoğrafları niye yollamaya devam ediyor tarzı bir şey söylüyor. Bunların hepsiyle konuşalım. Bu haritaları yapmakla meşgulmüş. Foxy. Bunlar büyük ihtimalle takımdan arkadaşlar kendilerini oyuna eklemişler. Yani oyunu yapanlar biraz da olsa. Hey. Evet. Mapper'lık güzel iş. Aha. Smoothie Bell verdi. Bunun adını hep yanlış söylüyorum ya. Bak hep yanlış söylüyorum ama. Smoothie Bell verdi. Nerede? Lift Key. Falanım filanım var. Aynen. Sooty Bell verdi. Friendship'i arttırıyor arkadaşlar. Wonderful Invention.
Sinnoh. Oo, Sinnoh'u ekleyecekler mi? Sinnoh üzerinde çalıştıklarını söylüyorlar sanırsam. Sinnoh bölgesi nerede merak ediyorum diyor. Biraz da espritüel yaklaşmışlar olaya. Hemen hızlıca şuradan devam edelim. Çünkü Hoenn ekli şu an. Sinnoh üzerinde çalıştıklarını söylüyorlardı. Umarım kısa zamanda eklersiniz Sinnoh'u da. Biz de oynarız ilerleyen zamanda. Tabii daha Johto var arada. Hoenn var. Onları temizleyeceğiz. Ben bitirene kadar siz Sinnoh'u eklersiniz. Buraya girmiştim. Temizledik yani o bölgeyi. Buraya giremiyorum. Peki bu şerefsiz kapıyı tutanı ben buraya nasıl geçip bu roket takımıyla kapışacağım? Onu bilmiyorum abi. Buradan devam edelim. Şu çocuğun derdi neymiş ona bakalım. Konuş lan benimle. Buraya geçemiyorum. Tabii Gym lideriyle kapışmam lazım önce. Buradan da geçiş yok. Roket takımı burayı tutuyor. Burada roket takımı... Çekil lan, aç kapıyı. Evet. Hadi kaybol. Bye bye. Giovanni yendikten sonra burası bize açıldı. Taskmaster var burada. Niye gidemiyorum? Oo, Retro Arşiv. Boş boş konuşan biri. Reward Master. Hello Retro Arşiv. Ne diyor? Taskmaster across your table. How can I help you? How to obtain a reward? Nasıl bir ödül alacağım ben? Ha, günlük görev veriyormuş. Onları yaptığın zaman benle gel konuş diyor. Oo, iyiymiş. Peki bu ne verdi bize? Aa, bütün rozetleri almam lazım. You are still... He, bütün rozetlerin hepsini toplarsam buraya gelip bu işlemleri yapabiliyorum. Kötüymüş o. Gerçekten kötüymüş bu durum. Peki bununla kapışabiliyor muyum? Giovanni'yi yendiğin için burası açıldı dedi. Ha, o zaman diğer taraf da açılacak Giovanni'yi yendiğim için. Arkada Pokeball var, onu da alacağım bu arada. Hadi kaybol. Bu aradan Gym'e gideceğiz. Şu Pokeball'u alayım. Ardından roket takımıyla kapışabilecek miyim bakayım. O tarafa geçeyim. Roket takımıyla kapışabilirsem onları yeneyim. Şutlayayım buradan. Ultra Ball 5 tane. Abim süpersin. 10 tane Ultra Ball'um oldu. Gerçekten çok iyi. 24 tane Pokeball'um var. Biraz da Great Ball'um var. Surf geldikten sonra da buradan karşıya geçebileceğiz. Ama şu an geçemiyoruz. Hızlıca o zaman şuradan devam edeceğim. Celadon şehrini temizliyoruz bu bölümde. En son Gym kaldı. Zaten başka bir şey kalmadı burada. Gym'le kapışırız. Buradan yukarı doğru devam. Şimdi Erika'yı yeneriz. Hızlıca bakalım. Şuradaki elemanla kapışmamıştım. Sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Kim ne yapıyor? Biz kimiz tarzı boş boş konuşan bir arkadaş vardı şurada. Şununla kapışabilirsem. Bakın kapışacak mı? Bir şey yapacak mı ya da. Giovanni'yi yendim. Hala burada ne yapıyorsun diyor. Sen ne yapıyorsun orada abi tek başına? Girmişsin yolun ta öteki ucuna. Dördüncü rozete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tabii şu Jesse ile James'i yenmek istiyorum bu bölümde. Evet, bu da gitti. Bye bye. Hadi bakalım, liderinizi yendim. Trio ha ha ha.
Kapışmıyoruz. Bu kadar. James ne diyor? Abi siz olayınız bu. Burada bu mu yani olay? Sadece burada bana dalga geçiyorlar bildiğin. O kadar. Bu kadar. Yani kapışamıyoruz. Anlamadım ama neyse. Jesse ile James'le de konuştuk burada. Tamam, o zaman Erika'ya gitmenin zamanı geldi. Burada da bir olay yokmuş. Hızlıca yukarı doğru buradan geçeceğim. Ve gym liderine doğru gidiyorum. Bu kapışmamızı gerçekleştirelim. Gelemedim sana iki bölümdür Erika'cığım. Hızlıca buradan. Şuradan. Adamda da Charizard var. Abi takımı gerçekten iyi yaptık. Bir şimdi Gloom'la ilgili planlarım var. Toxic'i öğrettikten sonra ona da bir Leaf Stone vereceğim. Kat abi. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Golduck'a da Surf öğretmemiz lazım. Tabii onun için HM alacağız. Daha çok yolumuz var. Ve Gym'e geldik. Buradan sonra Fuchsia City'ye gideceğiz. Evet. Erika Grass Type. Aynen doğru hatırlıyormuşum. Yendikten sonra oraya bir uğrayayım. Giga Drain verecek. Yok, Mega Drain verecek sanırsam buradaki TM. Erika ile kapışmadan önce benle kapışmalısın diyor. Bellsprout. Abi Charizard'la ben hepinize tek atacağım yani. Onu bir kere geçeceksin. Flame Burst kalsın. Fire Fang yerine farklı bir saldırı alabilirim. Wing Attack kalacak. Dragon Rage var zaten. O diş geldi. Güzel. Charizard 37 oldu. Bakalım yeni saldırı öğreneceğiz mi buradan? Fire Fang'i değiştirebilirim. Dediğim gibi physical değil. Daha çok special attack bir Charizard olacak. Wing Attack da biraz physical ama olsun. Dragon Rage Special, Fire, Flame Burst Special, Fire Fang de physical attack. Yeni saldırı öğrenemedik. 37 olduk bu arada. Buradan bir 38-39 olarak çıkabiliriz diye düşünüyorum Erika ile kapıştıktan sonra. Burada bayağı kapışacak insan var. Çünkü Exeggcute da geldi. Hızlıca Flame Burst yapıyorum. Herkese tek atacağım %90. Kritik bile vurdum üstüne yani. Güzel de XP geliyor. Tam çimen tipi Pokemon'ları yenilecek. Kasılacak yer burası abi. Fire type Pokemon'u kasabileceğin yer burası daha doğrusu. 37, %80-90 oldu bile yani. Güzel de para geliyor. Bu da tamam. Sıradaki. Bayağı da şey varmış. Ivysaur. Umarım Venusaur'ı vardır. Erika'nın da Venusaur'ı görürüz Pokédex'e. Hemen Flame Burst yapıştır. Haydi bay bay. 38 olduk bu arada. 17K güzel XP verdi. Yeni saldırı var mı? Yeni saldırı var mı? Yok. Devam. 1, 2, 3. Bir de Erika. Erika'cığım geliyorum sana doğru. Gloom. Benim Gloom'um hepinizinkini döver. Flame Burst.
Temizledik abi. Gloom da gitti. 15K güzel XP. 39 oldum bile. Abi çok hızlı kasıldı burada ya. Şu senaryolar falan Pokemon'ları sağlam götürüyor. Elite Four'a 100-100 Pokemon'larla gitmek lazım. İlerleyen zamanlarda. Şu an için herkes 40'a doğru gidiyor. Daha çok senaryo var. Pokemon Tower'a gireceğiz. Oradan bir tane Ghost Type Pokemon yakalayabiliriz. Kendimize işe yarar bir tane Gengar yapabiliriz. Weapon Bell'i var. İlerleyen zamanlarda bir tane çimen Pokemon ile değiştirebiliriz. Veya Poliwrath veya Golduck'la değiştirebiliriz. Veya Sandslash ile değiştirebiliriz. Biri bana trade yollamış. Arkadaki. Kapışıyorum ben. Sen orada işine bak. Onun da Charizard'ı var. Charizard'la gelmişim. Bak işine işte. Ivysaur güzel XP gelir. Bazen tam böyle orta yerdesin. Atıyorum gym liderini yeneceğim. Birini yeneceksin. Tap adam sana saldırıyor gıcıklığına oradan kenardan. 39 olduk. 40'a doğru gidiyoruz. Hadi sayonara. Ve adam Erika. Celadon şehri gym lideriyim diyor. Çiçekçiliği öğretiyormuş burada. Grass type Pokemon'ları varmış. Hadi benimle kapış. Victreebel. Bizde de var Victreebel. Yeni yaptık taze taze. Flame Burst. Tek atar mı? Kralından tek attı hem de. 40 olduk bile. 41 olur muyuz? Ivysaur. Venusaur'ı var mı acaba? Vileplume'u var sanırsam. Bundan sonra Vileplume var sanırsam. Ivysaur. Yapıştır. Güzel. Charizard coştu burada ya. <laughs> Yemin ederim coştu. 4 level mı aldık ne? Yok 5 level mı aldık? Şey pardon 3 level mı aldık? Kafam gitti yemin ederim. Evet Slash geldi. Aa kötü. Slash geldi kötü. Slash kaç? Almayalım Slash'i. 41 level olduk bu arada. Bize şey lazım kardeşim. Flame, Fire o tarz saldırılar lazım. Ve Erika'yı yendik. Dördüncü rozetimiz geldi. Rainbow gökkuşağı rozeti. Daha güçlü yapacakmış Pokemon'ları. Lavender'a git diyor. Orada bir şeyler dönüyor diyor. Lavender'a gidelim o zaman önce. Fuchsia'ya sonra gidelim madem öyle. Burayı da temizledik. Şurayı da temizledik. Bu şey satıyor sanırsam. Bir bakalım TM ne TM veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam Mega Drain veriyordu. Erika'yı yendik tabii ki. Mega Drain var. Buradan istersen Mega Drain alabilirsin diyor. Bir tane alalım. Kullanırız ileriki zamanlarda. Mega Drain kalsın. 1.5K. Ve evet. Aha red. Eş. Eş mi red mi? Her geçen gün daha iyi gidiyorsun diyor. Test. Oo. Pikachu'su var. O zaman hızlıca şöyle yapacağız.
Gloom'a bir gelelim abi. Bir uyutalım Pikachu'yu. Ash mi Red mi kim olduğu konusunda fikrim yok. Tam çözemiyorum ama Ash değil. İsmi gözükmüyor. Megavolt. Tek attı. Abi bu ne? Büyük ihtimalle herkese tek atacak. Tahmin ettiğim gibi senaryo gereği hiçbir şey yapamıyorum. Senaryo gereği hiçbir şey yapamayacağım büyük ihtimalle. Surf. Oha. <laughs> Yok artık. <laughs> Tamam abi anlaşıldı. Tamam, hiçbir şey yapmıyoruz. Daha ne yapayım şu an, yapabileceğim başka hiçbir şey yok ki zaten. Yani ilk ben saldıramıyorum. Çok hızlı. Speed'i var. 100 level Pikachu herhalde. <laughs> Ya da Razor Leaf yapayım ama aynen Iron Tail yapıyor bir de yani düşün. Ki her şeyi kullanıyor. Ve kritik vuruyor paso. Şey komedi. Gerçekten çok komik şu an. Paso <laughs> her Pokemon'uma tek atacak. Hadi bir şey ne bileyim Hydro Pump yapayım. Ama yani <laughs> Megavolt al işte. Zaten saldırı kullanamıyorum. Poliwrath da zortladı. Charizard'a da tek atsın bari. Sonra da Golduck'a tek atar. Abi komedi böyle de olmaz ki ya. Ne yapayım? Flame Burst kullanayım bari. Zaten yani Flying type olduğu için Megavolt da buradan hayvan gibi çakacak. Buradan da şimdi Golduck'a tek atacak. Ona da bir tane Megavolt atacak. Abi çok iyi ya. <laughs> Abi zaten ben hiç saldıramadım. <laughs> Hiç ilk saldırı bile kullanamadım yani. Çok <laughs> çok iyi. Zorladık. Ve sen de uyandık abi. Gene <laughs> klasik kayıp oldu. Evet arkadaşlar, gerçekten komik bir sonla bölümü tamamladık. 4. rozetimizi aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir bölüm daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.